Karapınar Mahallesi Muhtarı Nihat Bayhan. Ee, Sayın Başkanımın bize güzel hizmetleri oldu köy içerisinde ve köyün dışında Eyüplü bağlantı yolumuza güzel beton yollar döküldü. Ee, bu hizmetlerinden dolayı köy halkım adına kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Kendisi burada halkla beraber bir bütünleşmiş olması bizi çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Ben Emine Çavaş, yüzde doksan altı engelliyim. Bu e, oturduğum şeyle hayatımı yaşamaya çalışıyorum.
Hoş geldin yani.
Yani bu yolumuz yapılmadığı için e, zorlanıyordum, hiçbir yere gidemiyordum. Bu yüzden şimdi o yolumuz yapıldı. Aşkın Tören Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
elli dokuz yaşındayım. elli dokuz seneden beri bu yolda hizmet görmedik. Allah e, ne muradı varsa versin. Aşamadığımız bir sorunumuzdu. Bu dönemde açtık. Cizmeyle buraya çıkılmıyordu. Çok güzel oldu. Çok e, duygulandım. Çok da memnun oldum. Yani altmış sene sonra böyle bir yola kavuştuk. Eyüplü'yü Karapınar Terzili'ye bağlayan güzel bir yol. Aşkın Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Allah ne muradı varsa versin. Ömrünü uzun etsin. Teşekkür ediyorum.
Aşkın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu, çok. Ölürsem de gam yemem daha. Bir görseydi eski halini, ne ambulans çıkıyordu buraya, ne e, cenaze arabası, yıkama arabası çıkıyordu buraya.
Yollarımızı yaptı, çamurdan, çoraktan çıkamıyorduk haberlerden. Aşkın Tören'den Allah razı olsun. Sağ olsun, var olsun.
Çok sağ olsun Aşkın Başkan. Güzel oluyor, yollar güzel oluyor. Çamurdan kurtuluyor. Allah bin kere razı olsun. Çok temiz iş yapıyorlar, çok.
Hep çakıldı, kötüydü, pisti. Şu an çok güzel. Aşkın Tören'e teşekkür ederiz.